Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını yirmi yedinci bölümle ilgili bir spoiler geldi. Bugün çekimler Maslak'ta Kazım'ın evinde yapılıyor. Çekimler de Seyran, Ferit ve Kazım olacak. Ferit Kazım'ın evine gidecek. Kazım'la sohbet edecekler. Biz de sizlerle gelen yepyeni spoilerleri anında paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.